Merhaba arkadaşlar, Pantolonsuz Oyuncu'dan ben İlyas, yanımda Mihail var. Sizlerle yepyeni bir survival server tanıtacağım arkadaşlar. Ee, şöyle bir server, e, efsane bir server yeni açıldı. Biz beraber yaptık ve ben bir adminim. <laughs> Ve burada Bat, e, Batman var, şurada Spider var falan, bunlarla çok uğraştık. E, Deadpool falan heykelleri var. Şöyle spawn'ı göstereyim ilk önce sizlerle arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Marvel yazıyor şurada. Gaming yazıyor. Hoş geldin Mihai bu arada.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, şurası şöyle işte güzel bir şey. Hmm, kalkan kalkan yaptık. Şeyin, e, Kaptan Amerika'nın kalkanı falan şöyle havada uçuyor şeyler, zeplinler falan, bulutlar böyle şu şekil. Güzel bir spawn açıkçası. Ee, şu taraf falan e, şeye gidiyor. Ee, neresiydi burası? Market falan var burada. Ee, çok hızlı bir giriş oldu bu arada arkadaşlar. Şuraları dolduracağız arkadaşlar. Ee,
Orada bilgi kanka ya.
şurası ne? Orası bilgiymiş demek ki. Burası mob spawner. Satın alınıyor herhalde mob spawnerlar. Ee, şuraya giriliyor. Burada neler varmış? Bunlar da köylü ticaret vesaire. O şekil bir şey. Arkadaşlar bu tarafa bakalım. Hemen Deadpool zaten bakmıştık. Ee, bu şekilde dur. İlk önce warp yazalım. Warp menümüz şu şekilde. Warp listemiz yazıyor hatta. Arenaya ilk önce girelim arkadaşlar. Ee, bakalım arenamız nasılmış.
Arena tam resim şeklinde.
Arenayı ben yapmadım. Yeni yani böyle bu fazla ben dokunmadım açıkçası. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Oo, güzel güzel. Biraz sade olmuş ama yine de güzel bir şey olmuş. Ee, şu köşelere kule mule ekleriz. Ee, ben eklemeyi planlıyorum. Şu şuraya mesela kule yaparım. Ok atar millet geldiği zaman.
Zaten server daha demoda yani.
Aynen, daha beta aşamasında, e, daha server tam olacak. E, o zaman göreceğiz mutlaka. Mesela çok aşırı dolursa, dolarsa pardon, e, serverımız e, yüz slota falan çıkabilir arkadaşlar. E, yani bayağı güzel bir server olacak. Onu düşünüyorum. Şöyle üstten de bakış yapalım. Şöyle en tepede bir şey var. O en tepe ne ya? Atladığımız yer olabilir galiba. İşte fazla göstermeyeyim dışarısını. İşte bu şekilde güzel bir e, yaptık yani yer. Diğer warp'ımızdan e, marketimize geçelim arkadaşlar. Market daha demin göstermiştim. Böyle bu şekilde yani e, satın alıyorsun. Mesela Ender Pearl aldım. Ender Pearl. Ha dur, bende G M vardı zaten. Ender Pearl. Bir tek e, O P'ler zaten e, şey atabiliyor. Ender Pearl ve şey yapabiliyor.
Kullanabiliyor.
Aynen kullanabiliyor. Çünkü mesela ben diyelim ki sen beni bir deop yapsana. Dur G M sıfıra geçeyim. Hı. Sen beni bir deop yap.
Heh, şimdi beni bir de e, oyuncu yap. Manu A D D isim oyuncu yap. Ben biraz öyle koşayım. Bak mesela. Bak olmuyor. Gördüğünüz gibi Ender Pearl iznimiz yok. Dışarıya kaçamayız. Asla bu...
Ok verdim kanki.
Ha, op verdi. Şimdi <laughs> o yüzden ben de şaşırıyorum.
<laughs> Ne demek ya?
<laughs> G M bir Manu A D D e, pantolonsuz Y T kurucu. Tamamdır. A yazalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde warp yazalım. E, ormanımıza geçelim. Böyle biraz uzun olmasını istiyorum ki yani demesinler neden bu kadar kısa çektiğim videodur filandır tarzında. O benim bu bu adam da benim kankam bu arada, Twiz. Bu arada e, şimdi kankan dedim diyeceksiniz ona yardım filan yaparsın filan, asla yapmayacağım yani, o da oyuncu.
Yaparsa ben atarım.
Aynen aynen. Diğer kurucular benim opumu alır. Konsoldaki konsol sahibi benim opumu alır yüzde doksan ihtimalle. Yani oyuncu olursam e, kurucu bir daha olamam diye düşünüyorum. İşte e, çünkü itemlerimi chestimden geri alırlar her türlü, yani imkanı yok benim item çalmamın.
Zaten.
Ee, o şekilde yani burası da güzelleşmiş, daha da güzel olmuş bu şekilde. En son halini beğendim. Şu şekilde mavi bir tane fener eklemişler. Şurada e, V I P evleri var. Şöyle göstereyim size hemen. Ee, şu hangi V I P eviydi bu arada? Hı? Şu Gold V I P eviydi herhalde.
Hangisi kanki?
Şu Gold V I P evi, aynen birlikte yapmıştık hatta.
Aynen. Gold.
Şu hangisi? Emerald mı? T P'len bakayım.
Onların isimleri değişti aslında. Bu Batman oluyor.
Hmm, aynen aynen isme göre.
Şu Joker oluyor. Diğer taraftakiler de Superman oluyor kanka.
Aynen aynen. V I P, V I P çeşitlerimiz de Marvel'ın e, şeyine göre, o e, isimlerine göre özellikle böyle güzel bir şey yaptık.
Huni şeklinde. Kahramanlarına
Yani tam böyle Marvel tipi güzel bir şey oldu açıkçası. Yani e, çok süper yani, ismi de çok güzel yani, kahramanlı böyle bizimle birlikte kahraman olmaya ne dersin yani <laughs> gibisinden. Ee, bir dakika. Hı. Ee, bakalım. Mob spawnerlar varmış burada da. Bakalım. Warp yazdık daha demin. Spawner aynen. Spawner yerimiz. Satın alıyorsun şöyle sağ tık satın alma şeklinde güzel bir şey. Ee, sinek de arkadaşımız.
yani bu ipleri zaten yapan Sinek.
Build aynen. Builder'ımız şu şu kısımları falan e, heykelleri Spider-Man'i Mihail yaptı.
Yani kabul etmedi ama bu ipleri de o da var.
Geri kalan hepsini ben yaptım. <laughs> Övmek gibi olmasın ama e, parkura gidiyoruz arkadaşlar. Parkurda göstereyim size. Hmm, şu şekilde.
Bir de o Kaptan Amerika'nın şeyini yaptı kendisi. Ya işte bu şekilde parkurda böyle renkli güzel bir şey. Şurada bir tane helikopterimiz var. Ee, öyle bir şey. Güzel bir şey oldu. Şuraya e, parkur geçelim. Bilgi işte burada. Mesela hayatta kalmadır filandır. Kurallar. Kurallar da şurada olacak herhalde. Şu sağ kısımda bu ne? Biriktirmektedir filandır. Unutma diyor. Biraz böyle tutuyorum. Siz durdurup okursunuz daha orayı. Warp diyelim. Ve avcı diyelim. Avcıda da bu şekilde e, yemek kas kasabiliyorsunuz ve X P kasıyorsunuz herhalde. X P geliyordur değil mi?
Aynen aynen.
X P de geliyor. Ya en fazla kaç gelecek ki zaten buradan? Yine de yemek yani. Maksat kit yemek oradan geliyormuş kusun gibi arkadaşlar. Yani bu kadar söyleyebileceğimiz, yani çok üstün bir server değil ama çok yakında çok aşırı bir şekilde gelişeceğimizi düşünüyoruz. Ee, siz oyuncularla birlikte hmm, geleceğiniz ve bu server'a adım atacağınızı düşünüyoruz. Ee, gelirseniz birlikte gelişeceğiz inşallah. Ee, V I P konusunda da e, ücretler nasıl bir şey? Ee, şimdilik beş on on beş olur. Sonradan pahalanır diye düşünüyorum. Zam gelebilir. O şekil bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ee, şu yani spawn'ı bayağı uğraştık açıkçası. Ee, şunu kapatalım. Ee, işte bu şekilde güzel bir şey yani. Güzel bir server diyebilirim size. Birlikte keyifli vakitler geçiririz. Adalet var kesinlikle. yirmi, yirmi iki slottu herhalde. iki gigabayt RAM hmm, filan artırılacak zaten eğer çoğalırsa kişiler. Ee, diyebileceğim bu kadar. Mihai, sen diyebileceğim bir şey var mı?
Yani İşte senin dediğin gibi server oyuncuya göre geliştirilecek.
Aynen.
Yeni arenalar gelecek iki üç tane daha.
Baya hmm.
Çünkü
Çekilim, çekiliş filan event tarzı bir şeyler de ayarlayabiliriz. Pluginleri filan yenileyebiliriz.
günde bir event oluyor.
Ee,
Parkur eventini kazananlara Mario V I P veriyoruz bir günlük. Ox eventini kazanan, kazananlara Ermiş V I P veriyoruz oyunu çok iyi bildiği için ödül olarak. Yani böyle eventlerimiz olacak. Eventlere özel V I P'ler olacak.
neyse çok geçmeden ee, bu kadar yani söyleyebileceğimiz. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.